Rüyada terazi görmek, adalet, denge, vicdan muhasebesi, sorumluluk ve karar verme süreçlerinin sembolüdür. Terazi, geçmişle gelecek arasındaki teraziyi tutmak, doğru ile yanlışı, hak ile haksızı ayırmak anlamına gelir. Bu rüya, genellikle kişinin iç dünyasında yaşadığı bir hesaplaşmayı, karar aşamasını ya da başkaları karşısındaki adil duruşunu temsil eder. Aynı zamanda terazinin kullanıldığı bağlama göre farklı yorumlar da içerir. Boş terazi görmek, hayatında henüz karar verilmemiş, belirsiz bir mesele olduğunu gösterir. Ağır basan taraf. Hangi kefede ne olduğunu görmek, yaşamda bir tarafın baskın geldiğine işaret eder. Bozuk terazi. Adaletsizlik, vicdanın sarsılması ya da içsel dengenin kaybı anlamına gelir. Altın terazisi. Ruhsal anlamda olgunluk, hakkaniyetle hüküm verme yetisi. Bu rüya sadece dış dünyada değil, kişinin kendi içindeki teraziyi nasıl tuttuğunu da gözler önüne serer. Pozitif çağrışımlar. Adaletin ve dürüstlüğün temsili. Terazi, doğruya sadık kalma, adaletle hareket etme ve vicdanı rehber edinme anlamına gelir. Rüyada sağlam bir terazi görmek, kişinin hakkaniyetli biri olduğunu işaret eder. Denge arayışı ve uyum. Bu rüya, ruhsal ve fiziksel yaşamda dengenin sağlandığı, içsel huzurun kurulduğu bir döneme girildiğinin işaretidir. Karar vermede bilgelik. Terazinin düzgün çalışması, kişinin duygularla değil, akılla ve vicdanla hareket ettiğini gösterir. Bu da sağlıklı kararlar alınacağının habercisidir. Bu rüyayı gören kişi, hayatında önemli bir karar sürecine girmiş olabilir. Vicdanı ile menfaati arasında seçim yapması gerekebilir ve bu süreçte adil olma çabası öne çıkmaktadır. Negatif çağrışımlar. İçsel dengesizlik ve kararsızlık. Bozuk ya da eğri duran bir terazi görmek, kişinin iç dünyasında dengeyi kaybettiğini, doğru karar veremediğini gösterir. Adaletsizlik veya suçluluk duygusu. Eğer terazinin bir kefesi fazla ağırsa ya da ağırlık hileli ise, bu rüya başkalarına karşı haksızlık yapıldığını veya kişinin kendini suçlu hissettiğini ifade eder. Gizli hesaplaşmalar ve kıyaslar. Terazi bazen hayatı, ilişkileri ya da kişileri sürekli karşılaştırma halini gösterir. Bu da içsel huzursuzluk ve memnuniyetsizlik yaratabilir. Rüyayı gören kişi bir konuda haklı mı haksız mı olduğunu sorguluyor olabilir. Vicdan muhasebesi yapıyor ya da kendisine veya başkalarına karşı dürüst davranıp davranmadığını tartıyor olabilir. Psikolojik yorum. Psikolojik düzeyde terazi, kişinin bilinçaltındaki vicdan mekanizması, denge ihtiyacı ve kontrol arzusu ile ilgilidir.
Kendini yargılama. Terazi, kişinin kendi içinde iyi kötü, doğru yanlış ayrımı yapma çabasıdır. İçsel dengeyi kurma. Yoğun duygular, stres veya kararsızlık dönemlerinde terazi sembolü bilinçaltında belirir. Kıyas ve yetersizlik hissi. Sürekli bir ölçme ve biçme hali, kişinin kendini başkalarıyla kıyasladığını gösterir. Rüya sahibi, yaşamında bazı şeyleri terazide tartıyor olabilir. Ne kadar haklıyım, ne kadar dürüstüm ya da bu kararımın sonucu ne olacak gibi sorularla meşgul bir bilinçaltı söz konusudur. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya yorumlarında terazi, mahşer günü mizanın kurulması, amel defteri, hakkın terazisi gibi anlamlar taşır. Bu rüya, ahiret bilincine dair bir hatırlatma olarak kabul edilir. Kişi, yaptığı her şeyin tartıldığını ve değerlendirildiğini sembolik olarak görür. Tasavvufta terazi, nefsin terazisiyle hakikatin terazisi arasında sıkışmış olan insanın arayışıdır. Kendi nefsinin arzularıyla hakikat terazisini dengeleyebilmek, olgunluk ve teslimiyetin işaretidir. Bu rüyayı gören kişi, yaşamında sadece bu dünyaya değil, öte aleme de hazırlıklı olma gayretindedir. Vicdanı, ona hesap gününü hatırlatıyor olabilir. Rüyada terazi görmek, sadece adaletin sembolü değil, ruhun sessiz tartısıdır. Belki de sen bu aralar haklı mıyım, adil miyim ya da sadece kendi çıkarımı mı kolluyorum diye düşünüyorsun. Unutma, hayatta her şey tartılır. Ama en ağır gelen şey bazen bir vicdan sızısıdır. Yorumlara şunu yazabilirsin. Ben kendi iç terazimde neyi ağır basar görüyorum? Cevabını birlikte keşfedelim. Yeni rüya içerikleri için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.